Bir varmış bir yokmuş. Küçük bir kasabada biri erkek, biri kız, iki kardeş yaşarmış. Erkek olanın ismi Harry'miş ve çok yaramazmış. Kız olanın ismi ise Sally'miş. O çok akıllı ama biraz da unutkan biriymiş. Harry ve ablası Sally çok fakirlermiş. Neredeyse her gün karınları aç yatıyorlarmış. Günlerden bir gün Sally o kadar acıkmış ki karnının gurultusu bir türlü susmamış.
Ah, günlerdir bir lokma bile yemek yiyemedim. O kadar açım ki.
Sally açlığını unutmak için parkta biraz yürümek istemiş ve evden çıkmış. Bir süre sonra biraz su içip dinlenmek istemiş. Ancak tam o sırada karşısına eski püskü kıyafetleri olan yaşlı bir kadın çıkmış.
Yavrum, bir yudum su ver bana. Günlerdir su içmedim. Lütfen, çok susadım.
Tabii ki buyurun. İstediğiniz kadar içebilirsiniz.
Yaşlı kadın kana kana su içmiş ve bir anda güzel mi güzel genç bir periye dönüşüvermiş.
Bir peri.
Yardımın için sana teşekkür etmek istiyorum güzel kız. Hadi bir dilek tut.
Sevgili peri, kardeşim Harry ve ben çok fakiriz ve günlerdir açız.
Pekala. Eve gider gitmez masanın üzerine bak. Orada sihirli bir çanak göreceksin.
Sihirli bir çanak mı?
Evet, ona pişir çanak pişir, sıcak sıcak yemek pişir dediğinde sana tatlı lapa pişirir. Dur çanak dur, karnım toktur dediğinde ise pişirmeyi durdurur. Artık sen ve erkek kardeşin asla aç kalmayacaksınız.
Çok teşekkür ederim genç peri.
Hey genç kız! Sihirli çanağın sihirli cümlelerini sakın unutma.
Sally koşarak eve dönmüş. Gerçekten de perinin söylediği gibi bir çanak duruyormuş masanın üzerinde.
Abla, bu süslü çanak da nereden çıktı böyle?
Süslü değil Harry, sihirli. Bu sihirli bir çanak.
İyi de sihirli bile olsa içi boş bir çanak ne işimize yarar ki? Çok açım.
Şimdi sessiz ol ve beni izle. Pişir çanak pişir, sıcak sıcak yemek pişir.
Sihirli cümlelerin ardından çanak bir anda ısınıp tatlı lapa pişirmeye başlamış.
Bu, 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 bu nasıl olur? Çanak gerçekten de sihirliymiş. Yani artık aç kalmayacağız.
Odanın içi mis gibi tatlı lapa kokmuş. Harry ve Sally bir değil, iki değil, tam on tabak tatlı lapa yemişler.
Oh, sonunda doydum. Bu lapa çok lezzetli.
Her gün tatlı lapa yiyebilirim.
Gerçekten de Sally ve Harry kardeşler günlerce tatlı lapa yemişler ve tadından hiç bıkmamışlar. Günlerden bir gün Sally dışarı çıkmadan önce kardeşi Harry'e kendisi evde yokken çanağın pişirmesini nasıl durduracağını anlatmak istemiş.
Harry! Harry, sana çok önemli bir şey söylemeliyim. Hemen gel.
Harry ablasının söylediklerini duymazdan gelmiş. Sally Harry'nin yanına gitmiş ama unutkan biri olduğu için o an ne diyeceğini unutmuş.
Ne var Sally? Niçin başımda dikiliyorsun? Uyuyorum, görmüyor musun?
Şey, ben çok önemli bir şey söyleyecektim ama...
Unuttun değil mi? <laughs> Klasik Sally, balık hafızalı abla.
Bu kadar kötü olma Harry. Her neyse. En iyisi ben gideyim.
Sally dışarı çıktığında kardeşine ne söylemesi gerektiğini hatırlamış.
Hıh, şimdi hatırladım. Ona sihirli çanağı nasıl durduracağını söylemeliydim. Aman, neyse. Nasılsa ben eve dönene kadar Harry uyanmaz.
Ama Harry uyanmış ve yatağından kalkıp doğruca masaya oturmuş. Çünkü karnı çok açmış.
Pişir çanak pişir. Sıcak sıcak yemek pişir.
Sihirli çanak hemen ısınmaya başlamış. Ortalık yine mis gibi tatlı lapa kokmuş. Harry koca bir tabak tatlı lapa yemiş ve sihirli çanağın pişirmesini durdurmak istemiş.
Ah, çok güzel yedim. Artık çanağı durdurabilirim. Dur çanak, pişirme. Dur, doydum.
Ancak sihirli çanak pişirmeyi durdurmamış. Çünkü bunlar doğru sihirli sözler değilmiş.
Dur dedim sana çanak manak hokus pokus dur.
Sihirli çanak durmuyor, sürekli tatlı lapa pişirmeye devam ediyormuş.
Olamaz. Ne yapacağım şimdi? Çanak durmuyor. Dur artık bozuk çanak. Dur.
Harry ne derse desin, çanak durmadan tatlı lapa pişirmiş. Evin neredeyse her yeri lapa olmuş. O sırada Sally eve dönmüş.
Kardeşim daha uyanmamıştır herhalde. Şimdi ona güzel bir lapa pişireyim. Aa, bu da ne böyle? Evde neler oluyor?
Sally evin kapısını açamayınca Pencereden bakmış ve bir de ne görsün? Kardeşi Harry çanağın pişirmesini durduramadığı için evin her yeri yapış yapış lapa olmuş.
Ah, bu korkunç. Harry!
Ah, Sally, canım ablam, yardım et, boğulacağım.
Dur çanak, dur. Karnım toktur.
Sally'nin sihirli sözlerinin ardından nihayet çanak lapa pişirmeyi bırakmış. Harry de böylece lapa içinde boğulmaktan kurtulmuş.
Teşekkür ederim Sally. Peki şimdi bu kadar tatlı lapayla ne yapacağız? Evimiz berbat oldu.
Sally'nin aklına harika bir fikir gelmiş. Hemen gidip mahalledeki diğer fakir komşularını çağırmış. Her biri Sally'nin evi önünde sıraya girmiş. Harry tabakları lezzetli lapayla doldururken, Sally de onları aç ve fakir komşularına dağıtmış.
Çok teşekkür ederiz Sally. Günlerdir aç olan karnımızı doyurdunuz.
Hmm, çok lezzetli.
Kendileri gibi fakir insanlara yardım ettikleri için Harry ve Sally kardeşler çok mutlu olmuşlar. Derken yaşlı, fakir görünümlü bir adamcağız gelmiş yanlarına.
Çocuklar, karım ve çocuklarım açlıktan bitap haldeler. Onlara yemek bulabilmek için günlerdir yürüyorum. Çok yorgunum. Ne olur bu lapa dolu çanağı bana verin. Evime götürüp ailemi doyurayım.
Ne yapacağız şimdi Sally? Sihirli çanağı verirsek ikimiz de aç kalırız.
Böyle düşünme Harry. Adamcağızın çocukları aç. Bu dünyada çocuklar aç kalmamalı. Buyurun beyefendi. Alın çanağı ve eve, ailenize götürün.
İşte tam o anda adamcağız genç ve güzel bir periye dönüşüvermiş.
Ah, sen, sen bana iyilik yapan perisin.
Beni gerçekten çok mutlu ettiniz Harry ve Sally kardeşler. Kasabada yaşayan fakir insanların karınlarını doyurdunuz ve çocukları aç olan adamcağıza yardım ettiniz. Bu iyiliğinizin karşılığında sihirli lapa çanağı sonsuza dek sizde kalabilir. Bunu hak ettiniz.
Gerçekten mi?
Gerçekten mi?
<laughs> Yaşasın.
<laughs> Yaşasın!
<laughs>
O günden sonra her gün Harry ve Sally kardeşler kasabadaki fakir insanlara tatlı lapa dağıtmaya devam etmişler. Karınları doyan mutlu çocukları, genç ve yaşlı insanları gördükçe onlar da sıcacık, huzur dolu bir hayat sürmüşler.
Adisebaba.